Herkese merhabalar. Bu kısa videomuzda üçlü tepe fiyat formasyonu nedir ve işlem yaparken bu formasyonu nasıl kullanabiliriz? Hızlıca bunu öğreneceğiz. Üçlü tepe formasyonu buradaki örneğimizde gördüğünüz gibi fiyatın üç kere aynı direnç noktasını test etmesine rağmen kıramayarak üç kere arka arkaya eşit seviyede zirve oluşturmasıyla oluşan bir fiyat formasyonudur. Formasyonun oluşması için üç tane tepenin birbirine yakın seviyelerde olması ve aşağı taraftaki desteğin en az iki kez test edilmiş olması gerekmektedir. Bu formasyon genellikle yükseliş dalgalarının sonunda kritik direnç bölgelerinde görüldüğünde tutarlılık oranı artar. Bu formasyonla işleme girmek için iki yöntem vardır. Birinci yöntem risk seven yatırımcılar içindir. Destek kırıldığında herhangi bir direnç onayı beklemeden aşağı yönlü işleme girilir. İkinci yöntem ise destek kırıldıktan sonra direnç olarak test edilmesi beklenir ve direnç testi onaylandıktan sonra beyaz ile çizili bölgeden, yani tam olarak şu bölgeden tekrardan aşağı yönlü, yani satış yönlü işlem açılır. Ve formasyonun zirve bölgesi ile destek seviyesi arasındaki fark kadar aşağı yönlü hareket beklenir. Stop seviyesi ise destek ile zirve arasındaki mesafenin yüzde elli oranına koyulur. Bunu grafiklerimizde bir örnekle pekiştirelim. Şu anda Avustralya doları ve A B D doları çiftindeyiz. Ve şu anda izlediğimiz grafik yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir tarihinde akşam saat on birde başlamakta. Ve bir saatlik grafikleri izliyoruz. Gördüğümüz gibi fiyat bir süredir yükseliş dalgası seyrediyor ancak kritik bir direnç bölgesine gelmiş durumda. Ve gördüğümüz gibi bu direnç bölgesinden arka arkaya üç kez reddedilmiş durumda. Bu şekilde oklarla işaret ettiğimizde daha net bir şekilde görebiliriz. Fiyat az önce öğrendiğimiz örnekte olduğu gibi üç kez kritik bir direnç bölgesinden reddedildiğinde üç tane benzer seviyelerde zirve kaydederek üçlü tepe formasyonu oluşturmuştur. Formasyonumuzun desteği de gördüğümüz gibi şu ana kadar iki kez test edilmiştir. Ancak hala kırılmamıştır. Bu formasyondan az önce öğrendiğimiz gibi iki şekilde faydalanabiliriz. Ya destek kırıldığında direkt olarak aşağı yönlü bir işlem gireceğiz ya da desteğin dirence dönüşmesini bekleyerek riski optimize etmeye çalışacağız. Bakalım bu formasyonda nasıl işleme girebiliriz? Gördüğümüz gibi desteğimiz kırıldı ve kırıldığı gibi aynı saat içerisinde aşağı yönde satış baskısı arttı. Gördüğümüz gibi fiyat destek seviyesini kırdığı gibi aşağı yönde ivme kazandı. Ancak buradan satış yönlü bir işlemin risk kazanç oranı pek uygun olmaz. Dolayısıyla kırılan desteğin dirence dönüşmesini beklemek daha akıllıca olabilir. Bakalım neler olacak. Evet, gördüğümüz gibi fiyat tekrardan aynı destek bölgesine yükseldi. Ancak son gelen mum çubuğunda direnç olarak onaylamış durumda. Bu noktada tekrardan kırılan destek bölgesini biraz daha aşağısına açığa satış yönlü bir işlem açıyoruz. Stop seviyemizi formasyonun zirve bölgesiyle destek bölgesi arasındaki mesafenin yüzde ellisine çekiyoruz.
Ve hedef olarak da formasyonun boyutu kadar aşağı yönlü fiyat hareketi bekliyoruz. Gördüğümüz gibi formasyonun boyutu bu örneğimizde kısa olduğu için sadece bir nokta yedi oranında bir işlem fırsatı oluşmuş durumda. Öte yandan fiyat hareketine baktığımızda buradaki formasyonun daha da aşağıya gidebileceğini düşünebiliriz. Dolayısıyla birinci hedefi bu bölgeye koyabiliriz. İkinci hedefi ise bir önceki kırılan direnç bölgesinin destek olarak test edilmesini bekleyerek biraz daha aşağıya yerleştirebiliriz. Bu bize kademeli girişte önce bir nokta yedi oranında bir işlem fırsatı, ardından da üç nokta yirmi bir oranında iki farklı işlem fırsatı oluşturacak. Bakalım hedeflerimize ulaşacak mıyız? Gördüğümüz gibi fiyat iki hedefe de ulaştı ve ikinci hedefimiz test edildikten sonra ani bir şekilde yön değiştirdi. Çünkü ikinci hedefimizi bir önceki direnç bölgesine koymuştuk ve bu direnç bölgesi şimdi desteğe dönüşmüş durumda. İşte gördüğümüz gibi tek bir formasyon sayesinde fiyatın kısa vadeli yönünü öğrenebilir ve geçmiş destek seviyelerine bakarak da hedeflerimizi belirleyebiliriz. Siz de üçlü tepe formasyonunu işlem sürecinde kullanarak tutarlılık oranınızı arttırabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman AMarkets iletişim kanallarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Kazançlı günler dileriz.